Bu soruda bakın yine basamak sorusu olarak vermiş. Yani basamaklar oluşturulmuş. Bu tür sorularda ne yapıyoruz? A B'yi aşağı doğru uzatıyorum. D'den bakın B C'ye paralel çiziyorum. Yani dikdörtgen oluşturdum. iki birimse burası da iki birim. yirmi dört birimse o zaman bu da yirmi dört birim. Sonra buradaki üçgenimize bakıyoruz. Bakın şuradaki üçgen yedi var, yirmi dört var. O zaman ne oldu? A ve D arası yirmi beş birim olmuş oldu. Bir birim vermiş. O zaman bu da bir birim ne olur? Kök iki olur. E, bu da bir, bu da bir. Kök ikinin karesi birin karesi bakın topluyorum. Kök üç olur. Kök üçün karesi birim kare, birin karesi topluyorum bakın dört birim olur. O zaman kök dört yazarım buraya da. X ne olacak? iki birim olmuş olacak diyoruz. beş metre yüksekliğindeki direk bakın binanın tam ortasına devriliyormuş. Yani beş metre. O zaman ben burayı ne bulurum? dört bulurum. Çünkü zemine dik olarak vermiş. Bakın burası doksan derece. E yarısı dört ise diğer yarısı da dört. O zaman binanın yüksekliği ne olur? sekiz metre olur diyoruz. Bu soruda ise bakın altı, sekiz, on üçgeni var. Sonra şunun tamamını ne buluyorum? sekiz, on beş, on yedi buluyorum. on beş birim. Sonra A B'nin tamamını on üç vermiş bakın. O zaman burayı da ne buluyorum? beş buluyorum. Şimdi bakın gençler burada şöyle yapabiliriz. Ee, bu büyük sayılar için hani karşımıza çıktığı zaman bakın beş çarpı bir diyorum. Ee, buna da beş çarpı üç diyorum. Ben burada en basit sayılarla işlem yapıyorum. Bakın bir var, üç var. birin karesi bir, üçün karesi dokuz. Ne bulurum? Kök on bulurum. beş katı, beş katı. O zaman bunun da beş katı. beş kök on bulmuş olurum. Bu soruda ise bakıyorum üç birim. Şuraya da A birim diyeyim. Şekil ikideki gibi bir birim küp daha eklendiği zaman burası dört birim olur. Fakat bu e, çubuk bir birim sola kayıyormuş. Yani ne olur? A eksi bir olur. O zaman gençler bakın çubukların boyları aynı olduğuna göre üçün karesi dokuz ile A'nın karesinin toplamı eşit olacak. dördün karesi on altı ile A eksi birin karesinin toplamına eşit olacak diyoruz gençler. Buradan A yerine ne yazarsak sağlar? A yerine dört yazarsak sağlar. Bakın buradan on altı gelir. Buradan da A yerine dört yazdığımız zaman dokuz gelir. dokuz artı on altı, dokuz artı on altı. A buradan dörtmüş. A'yı getirip yerine yazarsam üç, dört, beş. O zaman çubuğun boyu beş metreymiş diyoruz. T şeklindeki direk şekil ikideki gibi iki metre yukarıdan devrildiğinde o zaman şuradaki uzunluğumuz bakın ne olacak? üç metre olacak. Zaten burası dikti. E, o zaman zaten bakın şu uzunluğu da bir metre vermiş. O zaman gençler ben şu iki noktayı birleştirecek olursam bakın burada ne oluşacak? iki tane, iki tane dik üçgen oluşacak. Yani şurada var bir dik üçgen, burada var bir dik üçgen. O zaman bakıyorum şimdi.
üçün karesi dokuz, birin karesi bir, ne buldum? Kök on buldum. Sonra şuradaki üçgenime bakacağım. Burada Pisagor yapıyorum. Bakın ikinin karesi dört ile x'in karesini topladığım zaman kök onun karesi onu verecek. X kare buradan altı, x eşittir kök altı birim bulunmuş olur diyoruz. Bu x'e o zaman bu da x olur. Bakın hipotenüs x artı bir, dik kenar x, diğer dik kenar beş. beş, on iki, on üç üçgenidir. X yerine on iki yazarsak beş, on iki, on üçü sağlıyor. X buradan ne olur? on iki birim olur. Bu soruda ise A B'yi dokuz birim verilmiş. Bak x ise bunların hepsi x olacak. O zaman A B dokuz birimse burası ne olur? dokuz eksi x olur. E, B C'yi sekiz birim vermiş. O zaman burası da sekiz eksi x olur. O zaman ben buradan bakın bir Pisagor yapacak olursam veya şıklara bakıyorum. X yerine hangi sayıyı yazarsam sağlar. X yerine ben buradan beş yazarsam bakın üç, dört, beşi sağlıyor. üç, dört, beş. O zaman x buradan beş birim bulunur. Ha, biz bunu uzun uzun Pisagor yazmıyoruz. Hani uzun uzun karesiyle hani bu ikisinin karesini topladığım zaman x'in karesini yazıp yine bulabiliriz. Fakat o şekilde bayağı bir uzun olmuş olur. Bakın yine bu soruda B'nin yerden yüksekliğini vermiş bakın. üç metreymiş. Sonra A noktasının duvara olan uzaklığını dokuz birim vermiş. Bakın burası dokuz metreymiş. Bir kere burada üç, dört, beş üçgenimiz oldu. O zaman buraya beş kaldı. Bir tane de ben B'den duvara yükseklik çizecek olursam bakın beş ise karşısı da beş olur. E peki ben buradan şuradaki uzunluğu ne bulurum? on iki birim bulmuş olurum. E bu üçtü. Karşısı da üç. E bize duvarın yüksekliğini soruyor. Yani şurayı soruyor. O da ne oldu? O, on iki artı üç on beş birim olmuş oldu diyoruz. Bu soruda ise <clears throat> bakın bir, iki, üç, dört, beş birim vermiş gençler burada. Ee, x çarpı y'yi vermiş on bir bölü iki. X artı y'yi soruyor. Şimdi öncelikle Pisagor'a bakacak olursam buradan x kare ile y karenin toplamı yirmi beş birimdir. Şimdi x kare y kare belli, x çarpı y belli. O zaman ben buradan x artı y'nin parantez karesini alırsam bu neye eşittir? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani x ile y'nin çarpımının iki katı. Buradan getirip yerlerine yazıyorum. X kare artı y kare yirmi beşmiş artı x y buradan on bir bölü iki idi. iki ile çarparsam ne yapar? on bir yapar. O zaman x artı y'nin karesi buradan otuz altı ise x artı y'yi ben ne bulurum gençler? altı birim bulmuş olurum. Bu soruda ise bakın buradaki e, çubuğun uzunluğu beş metreymiş tamamı. E, tam ortasından bir destekle bağlanmış. E, bize soruda diyor ki A D uzunluğu diyor dört metre diyor.
E zaten çubuğun uzunluğu da beş metreydi. O zaman B noktasının yerden yüksekliği ne olur? üç metre olur. Bakın dik üçgen olduğu için üç, dört, beş. Bize diyor ki destek yüksekliğini soruyor. Yani tam ortasıydı burası. Bakın şu yüksekliği soruyor. Şurayı soruyor. O zaman orta taban olur gençler. üç birimse yarısı ne olur? bir buçuk olur. bir buçuk metreymiş. Bakın burası üç birim verilmiş. Ee, şuradaki A B ile B C beşer birimmiş. Birbirine eşitmiş. O zaman burası ne olur? dört birim olur. E, burası sayıyorum bakın dört birimmiş. O zaman burası ne olur? üç birim olur. E, dört ile üçün toplamı iki blok arasındaki uzaklığı soruyormuş. E, yedi birim olur diyoruz.